Nokta atışı pas. Tehlike şimdilik tersine döndü. İyi bir ara pası. Orada top için gerçek bir mücadele var. Kare pas. Öne doğru vuruyor. Defansın arkasına geçebilir. Ara pası gönderiyor. Gök gürültüsü temiz. Kaleciden harika bir öngörü. Ara pası deniyor. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Harika top. Pas verecek alan arıyor. Tam zamanında bir müdahale. İleri doğru gönderiyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Sert bir şut. Gol oldu. Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
İncelikle oynadı. Öne doğru vuruyor. Oyunu çok güzel okuyor. Serbest vuruş. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Bu şut kaleye gitti. Güzel kurtardı. Ara pas. Bir ara pası denemesi. Oyuncuya baskı yapınca top taca çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Zamanında müdahale. Skor şu anda 0-1. Güzel bir ara pası. Pas verecek alan arıyor. Mükemmel savunma. Topu yoldan çekiyor. Ara pası deniyor. Baskı hataya zorladı. Taç atışı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Offside. Pas biraz gecikti. Uzun topa gidiyor. Uzaktan vuruyor. Kale vuruşu. Yine de denemeye değerdi. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Tam zamanında bir müdahale. Uzatma süresi elektronik panoda ortaya çıktı. Güzel bir ara pası. Ara pasını iletiyor. Ara pası gönderiyor. Oyun istedikleri gibi gitmedi.